Ahmet Bey'i de ikinci gruba kaydırırız.
Tamam hocam.
Tamam.
Tamam.
Bu böyle olsun. Teşekkür ederim.
Rica ederim hocam.
Doktor hanım. Nöbetiniz varken dışarıda mı geziyorsunuz?
Benim nöbetim falan yoktu.
Burada öyle yazmıyor ama.
Sen benimle dalga geçiyorsun herhalde. Bu listede benim adım yazmıyordu. Değişmiş. Eminim bundan.
Evet değişti. Ben değiştirdim. Bir de bunun için sana hesap mı vereceğim? Ben senin ne zaman nöbet tutmanı istersem o zaman nöbet tutacaksın. Tamam mı?
Ben senin kölen değil.
Bu hastanenin diğer ortağıyla olan yakınına mı güveniyorsun? Bu yüzden mi benimle böyle küstah konuşabiliyorsun? E tabi. İnsanın sevgilisi patron olursa üstüne de gereksiz bir güven gelir böyle.
Sen ne demeye çalışıyorsun? Açık açık söyle.
Söylediklerim yeteri kadar açık değil mi? Sevgiline güveniyorsun işte. O buradayken sana hiç kimse bir şey yapamaz zannediyorsun.
Evet ya evet. Ona güveniyorum. Var mı bir diyeceğin? Bora benim yeni sevgilim ve ben ona güveniyorum. Oldu mu? Rahatladın mı? Duymak istediğim bu muydu? Bora benim sevgilim ve ben ona güveniyorum.
Ya yeter ama. Bir karınız, bir siz. E, rahat bırakın artık kızımı.
Hülya Hanım lütfen. Biraz sakin olun. Ben buraya sorun çıkarmaya gelmedim ki. Ben sadece...
Siz sadece ne?
Yani, yani bilmem gereken bir şey var mı demeye geldim. Yani sizin bu öfkeniz... Buraya gelmeden önce Zeynep'le konuştum. Bana bir şey söyleyecek bir hali vardı. Yani karımdan bahsediyorsunuz. Yani birbirini seven iki çocuk ayrılıyor. Yani Emre bir yanlış mı yaptı? Eşim bir şey mi söyledi? Yani bir yanlışı mı oldu?
Cengiz Bey, sizin olup bitenden haberiniz yok mu?
Ben sadece Emre ile Zeynep'in ayrıldığını biliyorum o kadar.
Ha. Ben şimdi anladım.